Merhaba arkadaşlar. Şu anda Saraybosna'da e, şehitlik mezarındayız. Az önce buradan İngilizce e, Discover Europe Discover Bosnia programımızın ilk bölümünü çektik İngilizce olarak. Şimdi bu bölümü de sizin için çekmek istedim. Facebook'taki, sosyal medyadaki arkadaşlar için. bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında burada çok ciddi, çok korkunç bir savaş sürdü. Buna savaş demek de biraz zor. Çünkü savaş iki kuvvet arasında olur. Ama buradaki savaş maalesef Çetniklerle, Çetnik faşistlerle, ırkçı e, bazı Sırplarla burada e, büyük bir mücadele verildi. Onlar kenti tamamen kuşattılar etrafından. Bu kent dağlarla kaplı. Özellikle İgman Dağları denilen bölge e, şu tarafta. O kısımda e, büyük bir mücadele verildi. Oradan Sırpların kente girmelerini engellendi. Çok büyük bir mücadeleyle engellendi. Bu kentte bulunan ağırlığı Müslüman olan, aynı zamanda Müslümanların haklılığına inanmış olan bazı Sırplar, hatta bazı Hırvatlar da bu savaşta e, Müslümanların yanında Çetnik faşistlerine karşı e, mücadele verdiler. Gerçekten çok zor bir mücadeleydi. E, su yok, bir şey yok, yiyecek yok. Şu gördüğünüz şehitlikteki insanların yüzde doksanı sivil arkadaşlar ve ölüm tarihlerine baktık. Kendimizi tutamadık yani. Çünkü doksan iki ile doksan beş yılları arasında hep kimi ekmek almaya giderken vuruldu. Kimisi su iç, su bulmak için giderken vuruldular. Sniperlar tarafından. Kimisi bombalarla vuruldular. Ama hepsi de bir şekilde şehit oldular ve buraya geldiler ve doğum tarihlerinin birçoğununki yakın, doksan iki doksan beş arasında, özellikle doksan beş arasında ölenler arasına bakıyoruz. Yani gencecik küçücük çocuklar da var. Ondan sonra genelde böyle e, hani yaşlı zaten e, kalmamış hep. Hani e, çok büyük bir kıyımdan geçmişler. Bu tabii hepimizi üzdü, hepimizi e, hani burayı gezerken canımız da sıkıldı açıkçası. Arkamda Ali İzzetbegoviç'in mezarı var. Benim bu ikinci gelişim buraya. İzzetbegoviç e, iki yönden çok önemli Türkiye'de ve Müslüman dünyasında. Birincisi, Ee, hem iyi bir siyasetçiydi, Müslüman bir siyasetçiydi. Bir diğeri de çok iyi bir filozoftu, çok iyi bir Müslümandı, çok iyi bir düşünürdü, çok iyi bir fikir adamıydı, eylem adamıydı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında doğmuştu ve sadece İslam'ı anlamamış adam. Özellikle bir tane kitabı var. O kitap çok önemli bir kitap. Henüz değeri anlaşılabilmiş bir kitap değil arkadaşlar. Doğu ile Batı arasında İslam diye bir kitabı var. Islam is in Between East and West diye bende İngilizcesi de var. Açık ve net söyleyeyim. Ee, o kitap Eski Ahit'i, Yeni Ahit'i, e, aynı zamanda Das Kapital'i ve Ulusların Zenginliği adlı kitaplar okunmadan tam anlamıyla anlaşılmaz. Çünkü öyle bir kitap yazmış ki adam, yani hem Yahudiliği, hem Hristiyanlığı, hem komünizmi, hem de kapitalizmi hepsini birlikte ele alıp İslam'ın nasıl önemli bir din olduğunu adam kanıtlamış bu kitapta. Yani günümüzdeki İslam anlayışı Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım, sordum sarı çiçeğe anlayışından çok çok uzakta bir düşüncede olan. Yaptığı, yazdığı söyler. Kendisi ölse bile ama öldükten sonra da yaşayacaktır kesinlikle. Sadece Bosna için değil, bütün Müslüman dünyası için önemli bir şahsiyet. Mezarına bakın ne kadar sade. Şurada gördüğünüz hilal var. Hilalin ortasında da o var. Çünkü hilal arkadaşlar İslam'ı içindeki havuzda, suda merhameti, Allah'ın rahmetini ifade ederken hilal de zaten anlam olarak Allah'ı da sembole, sembolize eden bir e, sembolümüz. Kendisi orada arkadaşlar yıldız konumunda. Yıldız Hazreti Muhammed'in sahih sünnetidir. Yeme, içme, tuvalete gitme sünnetleri değil. Nasıl yaşayacaksın, nasıl öleceksinin sünnetini bu adam yaşamış birisi. Gerçek sünnet seneye bu adamın yaşadığıdır. Öyle nasıl yemek yiyeceksin, önünden yiyeceksin, bilmem neden. Yani elli dört sünnet sayıyor. Ee, yemek, içmek, tuvalete gitmek şeklinde. Bu adamın sünnetine bak. Mücadeleden kaçmamak. Sonuna kadar karnına taş bağlamış bir adam. Hiç duydunuz mu? Karnına taş bağlama sünnetini. Duymasınız tabii. Bunlar çünkü söylenmez. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım İslamcılığında. Ama bu adam söyledi işte ve yaşadı ve mücadelesini verdi. O mücadeleyle burada vefat etti. Ben bunları size söylerken tüylerim diken diken oluyor arkadaşlar. Gerçekten içinde yaşadığım duyguyu size e, kelimelerle anlatmam mümkün değil. Şurada şu şehitlerin arasında, onların mezarlarının arasında, şu yanımdaki hilal ve aynı zamanda Alija İzzetbegoviç'in tadilattan geçirilen mezarı, mütevazi mezarı. Bir sürü firavun veya firavun vari adam kendine mezarlarını şaşalı yapar. Şu mezara bakın ya.
Şaşalı bir mezarlık. Şu mezarlara bakın yani. Hepsi şehit. Bizim kardeşlerimiz yatanlar hepsi. Bakın, görün. Her birinin ayrı hikayesi, ayrı acıları var. O kenarlarında, o şehit mezarlarının kenarlarında ağlamış insanlar var. Biz bunları bin dokuz yüz on dörtte bin dokuz yüz yirmi üç arasında yaşadık. Ben Bosna'daki olayları ve durumları yirmi üç yaşından yirmi altı yaşıma kadar an be an takip ettim. Buraya sadece Türkiye'den tek bir siyasetçi geldi. Tuhaf gelecek size. Buraya gelen tek siyasetçi Süleyman Demirel şu bu falan değildi. O İgman şeylerden, havalimanından, o tünellerin arasından geçip İzzetbegoviç'le konuşan kişi tuhaf gelecektir size, Deniz Baykal'dı. Ve benim Deniz Baykal'a olan o zamanki düşüncem sırf buraya kadar gelip onunla görüşmesi bile büyük bir destekti. Kalbimde ona karşı olan düşünce ve duygularda büyük değişim olmuştu o zaman. Şimdi burada seçimleri Alija İzzetbegoviç'in oğlu kaybetti. Sosyal Demokrat lider e, kazandı. Hemen e, o şeyde Kemal Bey de hemen kendisini kutladı. Ben sosyal medyadan Kemal Bey'e mesaj attım. Neden Bulgaristan'da seçimleri kazanan sosyal demokratlara tebrik yollamıyorsun da buradakine yolluyorsun? Ha dedim, altına yazdım. Tabii onlar Amerikan karşıtıydı. Evet, samimi olmak lazım. İnsan solcu da olsa, sağcı da olsa samimi olması lazım. Samimi yürümesi lazım. Mazlumların yanında yer alması lazım. Bir insan ateist olabilir, deist olabilir, Hristiyan olabilir, Müslüman olabilir, Yahudi olabilir. Ama önce insan olmayı bilmek zorunda. Önce adaletli bir şekilde mazlumların yanında yer almayı bilmek zorunda. Burada savaşan Müslümanlara bazı Sırplar da destek verdi. Yani bütün Sırplar Çetnik değil arkadaşlar. Burada onların yanında omuz omuza savaşan ve ölen kahraman Sırplar da oldu. Bunlardan bir tanesi Çedomir. Çedomir'in hikayesi beni çok derinden etkiledi. Kendisi Hristiyan, Ortodoks bir polis memuruydu burada. Ve arkadaşı Ahmet'le beraber şurada İgman Dağları'nda şehit oldu. Yani inşallah şehit olmuştur. Ee, kendisi Ortodoks. Ben bilemem, Rabbimiz bilir. Yani e, fakat burayı mücadelede e, Çetniklere bırakmamak, zulümler olmasın diye adam gitti canını verdi. Çoğu insan e, gelip yani e, destek bile vermedi. O zaman bizler de gelmek istemiştik bu taraflara ama bize söylenen şey şuydu. Bize silah lazım. E, adam yeteri kadar var deniyordu burada. Çünkü gerçekten çok fazla adam vardı. Ee, ama silahları yoktu ellerinde. Silah ulaştırılması gerekiyordu bunlara.
Çok beni yaralayan, üzüntüye gark eden olaylardan birini daha anlatmadan geçemeyeceğim size. Maalesef bunu söylemeden geçemeyeceğim. O bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Lübnan'dan silah yüklü bir gemi yola çıktı arkadaşlar. O silah yüklü geminin içi hınca hınç silah doluydu ve silahları, ismini söyleyemeyeceğim, bazı Müslüman ülkeleri e, yüklediler. Türkiye değil o zaman. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türkiye Amerika'nın oyuncağıydı arkadaşlar. Bu bir gerçek. Gençler şimdi bilmiyorlar. Benim oğlum da bilmiyor. doksan beşte doğan, doksanlı yıllarda doğanların hiçbir şeyden haberi yok zaten. Türkiye Amerika'nın oyuncağıydı. Ve o yüklenen gemi Sarajevo şeye doğru, Adriyatik denizine doğru gidip Hırvatistan kıyılarından silahlar Hırvatların eliyle Müslümanlara teslim edilecekti. Bilin bakalım bu gemiyi kim durdurdu? Daha birkaç yıl öncesine kadar Aksaz'da üst komutanlığı yapan e, bir şahıs var, o geminin komutanı. O durdurdu. NATO'da görevliydi. E, ve gemiyi durdurdu. İsmi önemli değil. Ve o silahlar maalesef Müslümanlara ulaşamadı. Ulaşsaydı buranın çok daha farklı bir durumu ortaya çıkardı. Ne diyeyim ben? Bir Müslüman Türk olarak o komutana hakkımı helal etmiyorum. Allah onu bildiği gibi yapsın diyorum kendisine. Ve e, yani yarın bir gün öldüğünde Allah'a nasıl hesap verecek? Onu düşünmesini tavsiye ederim eğer bu videoya denk gelip de izlerse. Çünkü ben de Marmaris'te uzun yıllar yaşadım. Onu tanıyan ortak arkadaşlarım vardı. Dolayısıyla da e, söylemek istediğim şu arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi bir insan ateist olabilir, deist olabilir, Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir, Müslüman olabilir. Hangi düşünceden olursa olsun. Öncelikle vicdanı olması lazım bir insanın. Vicdanı yoksa ondan bir halt olmaz. O yüzden de e, yani bir sürü duygu var içimde size anlatmak istediğim burayla ilgili ama sadece bir özet geçmek istedim. bin dokuz yüz doksan iki ve doksan beş yıllarında ben dahil birçok Müslümanın kendine dua etmeye utanıp da sadece buraya dua edebildiği bir yerdi. Bu Bosna böyle bir yer. doksan iki ve doksan beş yılları. Yani üzücü, zorlu senelerdi gerçekten. Şu anda gördüğüm binaların bazılarını siz göremiyorsunuz belki ama ben görüyorum. Onların çoğu top ateşine tutulmuştu. Onların şeylerini görüyordum ben televizyonlarda. Şimdi tabii tamir edilmiş, yapılmış. Ama durum bu.
Size tavsiyem, Bosna Avrupa Birliği'ne girmeden önce, vizeler gelmeden önce buraya mutlaka gelmeye çalışın. Ee, Bosna diğer Avrupa ülkelerine göre çok çok daha ucuz. Hani bir İtalya gibi, bir Norveç gibi pahalı bir yer değil. Burada da günlük kiralık yerler var kalabileceğiniz. Çok misafirperver ve güzel insanlar, Bosna'nın insanları. Gerçekten bu Balkan Yarımadası'nın insanları ister Bosnalı olsun, ister Sırp olsun, ister Makedon olsun, ister e, Hırvat olsun arkadaşlar. Acayip misafirperverler, yardımseverler. Osmanlı'dan kalan bir özellik sanırım. Hani misafire karşı önem veriyorlar. Ee, birbirlerini selamlama olayları çok çok iyi. Çok iyi yürekli insanlar gerçekten. Ben e, buralara birçok defa geldim. Hatta bir keresinde bir Balkan turu da yapmıştım. Çocuklarımı da getirmiştim. Beraberce eşimle çocuklarla buraları görmüştük, gezmiştik, dolaşmıştık. Onlar da görsün istedim. Onlar da gördüler. Şu mezarın başında çekilmiş resimlerim de var. O zaman şu anda tadilatta olduğu için çalışma var içerisinde. Evet arkadaşlar, Bosna'dan yaptığım bu canlı yayın burada bitti. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bosna'ya mutlaka gelin. Hoşça kalın.